Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde ateşin hizmetkarlarından bir tanesi olan Valir var. Karşıya şöyle dikkatli bakın. Feni'yi görmeyin. Feni'yi blurlayın abi, görmeyin. Ne alırdınız? Valir alırdınız. Ben de Valir aldım ama son pikten Feni aldı. Bence ee, aldılar aldılar tamam mı? Valir'i görünce bu Valir'i bize çok büyük sıkıntı olur deyip son pikten Feni aldılar. Çünkü first pick'ten şey almışlardı. Feredrin bizim tanka da dızladılar ha. Feredrin almışlardı. Buraya gelirlerse büyük sıkıntı. Son pikten de Feni'yi ormana çektiler. Baktı counter yok. Güzel bir ters köşe yaptılar ama Feni dışında iyi işler yapabiliriz diye düşünüyorum. Güzel bir stun gönderdim onlara aslına bakarsan ama burası yaş. Aldı mı buff'ı, alamadı. Oy. Oy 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 oy. Hmm. Oğuz yakalar herhalde burayı. Dur bakayım, biraz darlayacağım bunları. Oğuz yakala burayı. Oğuz yakala lan şunu. Güzel. Bro devam et. Bırakma. Verdim stun'ını. Bir daha stunladım. Çok güzel. O da öldü. Triple kill. Shutdown var üzerimde, kaç. Polisten kaçın. Güzel haşladım onlara bir güzel. Bu çarı seviyorum babacım ya. Bu çarı seviyorum. Bu lanet çarı seviyorum. <laughs> Komik olaylar. Valla lapı ormanımız var. Değişik bir tercih. Bakalım. Haşladım orayı. Oo, Feni'de dört tane kill var. Abo. Ver bana bir değnek. Yürütmeyeyim onları abi. Fiskeleri de var gerçi de. Bakacağız. Bakacağız durumlara. Yalnız Feni büyük sıkıntı bize de. Bir de şu Louis'nin anlık hasarı korkutucu bir hasar. Kapluş yukarıda. Bence bir kapluş fight'ı güzel yapabiliriz. Atlas'ımız toplarsa ben üzerine haşlarım. Lapı da üzerine zıplar diye düşünüyorum. Bakalım. Evdeki hesabı çarşıya uydurabilirsek Feni gelmezse bunu keseriz ya bro. Yağdırıyorum arkadan. Yağdırmaya devam ediyorum. Yağdırıyorum. Yağdırıyorum. Acı dağıtıyorum abi. Ama kardeş. Ha, dört ola it bakalım. Gebereceksin, gebereceksin, gebereceksin. Kaç kere? Şimdi A D C'mizi dızlamışlar. Bir kaplumbağa, bir amaç, bir şey lazım bize arkadaşlar. Ormancı. A D C'ye gitsek geç kalırız. Gerek yok. Kaplumbağa fight'ı isteyelim bari. Tankımızın ultisi var mı? Ultisi var. Fiskesi de geliyor. Ben bence şuna hemen gir. Tankım, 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 tankım. Ama tankım az görüş verdi. Adam buff'ını zaten tek alıyor. Yani Lapu'ya yardım etmenin bir anlamı yok ki şu an ormanda. Yalandan öldük. Aha da A D C de düştü. Çok güzel başlamıştım ama şu A D C'yi düşürmem lazım. Bizim A D C motor oldu.
Güzel başlamıştım oyuna. Şu tankı biraz efektif oynasa var ya, çok güzel işler yaptırırım ona da. Al bakayım bunu. Stun'ı yedin. Aa, benim şeyim yok. Q'm yok lan. Neden? Benim neden Q'm yok? Stun yiyecek. Gel. Ah, yediremedim ya. Ya benim Q'yu yemedim orada ya. Keseceğim adamı kesemedim. Çok kötü oldu. Uf, minyonu da kaçırdık. Ah ah. Bak tank kankam, git A D C ile oyna ya da bana görüş ver. Bir şey yap. Boş boş gezme. Git bak orada topla adam oynasın. Bir şey yap yani. Ormancı Lapu'ya yardım etme etme. Ormanını kessin kendi. Sen yardım ettiğinde daha geç alıyor zaten. Topla babacım, gider ayak sevdan. Bak. Gider ayak sevdanın son vuruşu yap onlara. Topla. Ha şöyle. Bir ittim onu, bir stun daha yiyecek benden. Lapı topla orayı. Lapı topla orayı. Stunladım onu ama. Bir itikleyeyim. Bir stun daha. yedi stun'ımı güzel. on numara oynuyoruz bu Valir'i ya. Benle birlikte oynadıkları fight'i kaybettirmem kolay kolay. Feni beni kesmediği sürece. Oy. Bir stun at. İttim onu. At bir stun. Ayak vur, ayak vur, ayak vur, ayak vur, ayak vur. Lan ayak vur, W vur be. Ah be kardeşim be. Bir stun da sen atsan stun manyağı yaptıydık herifi, neyse. Ver bakalım bize bir yakmacık. Aslında yakmadan ziyade akıllı as almak da mantıklı olabilir. Neden diye soracak olursanız çok tankiler. Bundan ötürü. Tabii ki de yakma artı bizim yakma ürünümüzle birleştiğinde güzel dürtücü bir hasarı var ama tanki olduklarını düşünürsek akıllı asa da lazım bana. Brom geleceğim geleceğim. Geleceğim de şurayı itemiyorum. İtemiyorum burayı. Yoldayım, beni bekle, atayım bizim oğlana da. Feni gelip beni deneyebilir. Ee, Lapu'yu şişlemişler. Ağlayacağım diyor. Kankam Lapu iyi bir tercih olmadı sanki. Yani Lapu orman. Bilmiyorum, benim main şampiyonum ama fiskeyle alıp oynamak varken ben ormanda alıp oynamayı denemem. Mantıklı gelmiyor bana. Şu an midi itmem lazım. Öl lan. Haha güzel. <laughs> Güzel. Nice nice nice. G G atma mı? Al kardeşim. Bir daha atayım. Kötü oynadın çünkü. Valir dedin. Ben buna iki alat bir ulti atarım. Tekler geçerim dedin ama bebeğim bebeğim bebeğim. Al kardeşim seni biraz sinir edeyim. Üzerime oyna. Sinirlenme lan. Oyun oynuyoruz oyun. Ama bence good game'lik bir hareket çünkü iki alat bir ulti atıp kesmeyi denedi ve ters köşe yaptım, öldü gitti. Yani böyle bir fail dersen good game atarlar yani. Takipten çıkarım diyor. Daha çok atarım ki ben de. Beni tehdit mi ediyorsun? İki alat bir ulti. Ha, kesemedin, öldün. Minyona takıldı. Ah. Minyona takıldı Q. Gezemiyorum ya. Gezsem çok farklı şeyler yapacağım da midi itmem gerekiyor. Şuna bir Q. Hmm, Fanny gelecek arkadan bizi kesecek ama bak. Bunu yapıyoruz da. Dostum topla. Bir Q. Arkadan geldiler. Bir Q daha. Öldüm ya. Öleceğim ya. Şunu gör. Arkadan Fanny gelecek bana. Ama burayı haşlamam lazım. Kaçmayacağım. Fanny gelecek ama kaçmayacağım ben. Haşlamam lazım burayı. Güzel yanıyorum. Burada base atmayalım. Şurada atalım. Farmımız fena değil. Bana şuradan bir akıllı asa ver. Lapu kaçabilecek mi? Enerjisi de bitmiş aslında ama zıpladılar. Hmm, zıpladılar. Hmm. Bana bir tane antik zırh lazım gibi duruyor da. Antik zırh yapsam, bir tane de Athena alsam, üç tane hasar eşyasıyla vururum. Takımımızda Ayaz var zaten. Kankam, kankam, kankam. Lan oğlum. Bir tane counter yok mu bu çarın ya bizim takımda gerçekten? Bir tane lan. Elini kolunu sallayarak oynayamasın. Bir tane lan. Antik kesin almam lazım. Ee, onun dışında bir Zhonya yapılabilir. Esaret almayacağım. Takımda Ayaz var zaten bizim Lapu'da. Artı Kufra'dan geliyor gibi. Bir tane de tankımız alır herhalde. Yine öleceğim bak. Good game atacağım sonra bak. Öleceğim, good game atacağım. Q'm da bitti. Tutturamıyoruz ki Q'ları ona. Çok hareketli. Stunladım. Yapıştır bir stun daha. Arkaya fight diyor. Ar- arkaya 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 darladım darladım darladım. Çok güzel darladım. Fanny gelecek ama dikkat edin. Verdim slow'unu. Güzel. Lord alıyor olabilir mi? Yok.
ロードに攻撃
Moskov gelmiş.
Dostum ne yapıyorsun lan? Ne yaptın lan? Benim base de bozulmuş. Niye? Ne yaptın dostum? Neyse. Bu Fanny bana gelir buradan görüş verirsem. Yukarıda neyse ki tamam. Ya tutabilecek bir şampiyon olsa elimdeki istediği kadar gelsin de tutabilecek bir şampiyon değil. Anca bizimkiler yakalarsa ya da W tutturabilirsem ki o kadar hareket eden bir şampiyona W tutturmak da imkansız gibi bir şey bence. Atlas'ın biçim biçim yap hareketini. Of! İttim ben de geri. Yağdırıyorum arkadan. Şu bitti ama yağdırıyorum babacım. Yağdırdım babacım. Yağdırmaya devam ediyorum babacım. Arkadan haşlamak bizim işimiz. Bırak çocuğu. Al bunu kafana. Bunu da al kafana. Bırakma bırakma bırakma. Kovala kovala kovala. Arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar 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 bak bir tane tutacak çar yok mu lan? Bir tane lan. Bir stun lan. Bir stun'a kavuştururuz onu öteki tarafla. Neyse güzel. Şu akıllı asa da bitmek üzere, hemen antiyi alacağım. Bir eşyada muhtemelen e, kar sopası yaparız. Bizim A D C'nin farmı çok kötü değil ama karşı A D C fazla kasmış. Bir tane stun nasıl atarız onu? Atlas atar abi. Atlas rahat atar. Üzerine Yuzong ya da Lapu kondurursa ya da ben de W kondurursam o şekilde halledilir. Şimdi buradan görüş verirsem gelir. Dünyanın en kötü Fanny oyuncusu bile iki alat bir ultiyle kırılgan bir şampiyonu direkt tekliyor. Bro gel bana.
Battle spell in cooldown.
Slowladım. yedi, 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 Q yedi, Q yedi. Ah kaçtı. Bu beni salmayacak arkadaşlar. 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 Lan oğlum kuleye öldüm lan. Sinirlenmiş Fanny, sinirlenmiş. Beni salmıyor. Beni salmadığı için fight'ı bizimkiler kazanamazlar ben öldüğümde. Neyse öldü o da. Ayarını vereceğim onun. Bir tane antik alacağız, ayarını vereceğiz. Beni salmamaya çalışıyor da. Halledeceğim. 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 Bu niye kudurdu? Bu niye kudurdu? Öldüğü için zoruna gitti herhalde.
Battle spell in cooldown. Ult is not ready. Turret has been destroyed.
Kudurmuş.
Inhibitor turret is under attack.
Senin ben eline Moskova'nın mızrağını vereceğim şimdi. Ben seni kudurtacağım. Göstereceğim ben sana gününü, merak etme. Oralara giriyorsunuz da Feni arkadan geliyor. Beni dızlıyor. Koruyabilen bir şampiyon olmuyor. Buralar benim için riskli.
Launch attack! ロードに攻撃するわよ。 Ult is not ready.
Şu Moskov'un o ağzına biberi süreceğim birazdan da. Al bakalım şunu. Şunu al bakalım. Bu yine beni bırakmıyor.
Your team has
Arkadaşlar şunun ağzına lahmacun küreğini vur geç. Vur geç.
down.
Al bakayım sen de bunu kafana. Yat aşağı.
Slain. Invade enemy jungle.
Artist seni. Şunu hallettim mi gerisini ben halledeceğim ya. Şunu bir hallettim mi gerisini ben halledeceğim. Ben de böyle eline Valir'in Q'larını Q'larını vereceğim. Göndereceğim onu. Ben de onun ilacı.
俺は自身のために戦うのではなく、みんなのために戦う。
Al bakayım, ikisini de aynı hizaya soktum. Verdim Q'larını. Verdim Q'larını, verdim Q'larını. Bunu da verdim Q'sunu. Bak yine geldi bela. Feni enerji alıp base'den geri gelecek. Bana fokuslayacak. Ben çıkıyorum. Çözdüm oynama tarzını. Direkt beni çıkartmaya çalışıyor da.
Request backup. Ally has been.
Dur bakalım. Şuradasın.
Under attack.
Burada mısın hala? Yoksun. Koridor da itmiyoruz hiç. Koridor itmemiz lazım.
Ult is not ready. Our turret has been destroyed.
Görüş verdiğim an gelecekler de.
Been slain.
Dur bakalım, dur bakalım, dur bakalım.
Launch attack.
Verdim ilacını. Verdim ilacını. Arkadakinin de ilacını verdim. Bunu darlıyorum ben de, arkadakini halletmemiz lazım. Aha bu da beni darlayacak şimdi. Al bro şunu. Al bro şunu. Al bro şunu. Hadi lan Oğuz. Zehirle bari, kes bırakma. Bir tane Zhonya ver bana.
Bir tane stun atacak şampiyon yok ya. Ulan W ile de itiyorum. Vurmaları lazım ya.
Ult is not ready.
Zorla bir tane daha tank kasacağım. Bunu alsam kendimi biraz korurum ama onun yerine Ayaz alsam hem cam basıyorlar, onlara da etki ederim de gerçi bizimkilerde Ayaz üç tane var. Onun yerine vahşi güç zırhı da iyi olabilir. Yani şeyi çok fazla kurtarmayacak beni Zhonya. O yüzden bunu alalım. İyice tanklaşalım.
Killing spree!
Verdim Q'sunu. Al bunu da. Stunladım, stunladım, stunladım. Bırakmıyorum, bırakmıyorum, bırakmıyorum.
Ally has been
Al bakalım sen de. Şimdi Fanny gelecek bir yerden.
Good game.
Geldi.
Double kill.
Tamam hallet, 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 hallet. Al Lord'unu. Lord'unu al, Lord'unu al tek başına Lord'unu al.
ロード に攻撃するわよ。
Direkt bana fokusluyor ya, direkt. Şimdi gelecek oradan bana da. Dur bakayım.
俺の仲間、どこにいる？彼らと力を合わせてみれば。
An ally has slain Lord.
Güzel.
Your team destroyed. Initiate retreat. Request backup. Your team destroyed the turret. Shut down. An ally has been slain.
Bir tane C C olmalıydı ya. Atlas sen niye öldün? Lord boşa gitti ki. Niye aldık ki Lord'u o zaman?
奴らにこのフェニックスの力に立ち向かう勇気はあるか？見ろ、そして学べ。
Manyak ettik işte. Bunu yaptığımızda hiçbir şey yapamayacak ya. Şunu yaptığımızda hiçbir şey yapamayacak.
を倒す。
Birlikte oynayacağız. Brody'de stun var. W ile tutabilecek en rahat şampiyon o. O tutsa gerisini biz hallederiz herhalde bir şekilde. Sıra sıra bir stun halletsek. Üstüne atsak. Bu da bitti güzel.
Your team destroyed a turret.
Ver bakalım şunu. Görüş vermeden geç oradan da ben siz fightlamayın yavrularım. Kuzularım.
Has been slain.
Güzel de ittim onları. Aha yedi stun'ı bu. Bak hala bana yapıştı ya. Oğlum arkada adamlar öldü. Sen hala beni kesme derdindesin. Feni, Feni. Niye bu kadar kudurdun be kardeşim? Niye bu kadar kudurdun be? Yapıştın böyle alacaklı gibi. Hala beni kesme derdindesin ya. Al, al kafana stun'ı. Al kafana bir stun daha. Al kafana bir stun daha. Hadi yallah tahtalı köye. Moskov'u deli ettik, divane ettik Q'larla. O da çıldırdı, bir zoruna gitti herhalde. Laf atıyor bir de. Böyle eline Valir'in Q'larını veririz. Moskov'un mızrağını sıkıştırırız, gönderiveriz. Anlamazsın ne olduğunu. Böyle doğa rüzgarı alınca sana hasar vuramayacaklar sanıyorsun. Elimde Valir var benim. Valir. dokuz dört on beş oynamışız. Bir tane böyle stun atacak, feni tutacak şampiyon olsaydı çok çok daha farklı olurdu ama. yüzde yirmi üç seksen sekiz K hasarımız var. Gayet kafi. Bu şekilde arkadaşlar Valir. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Giderse bir like, bir yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Şimdi de Louis'ye sallıyor bak. Sen kendin çöpsün. Louis dört üçle bronz almış. Sen beş sıfırla. Yani bir kez daha ölsen sen de bronz alacaksın. Bir de laf atıyor dünyanın en iyi oyuncusu. Ah ah ah. Böyle işte arkadaşlar. Allah'a emanet olun.